Sağ aynan zaten yerde. Sal freni. Burada ilk tehlike şu sağdaki duba. Gevşet debriyajı. Bu dubaya dokunmayacaksın. Eğer dokunacağını hissedersen vitesi öne alamazsın ama direksiyonu oynayabilirsin. Bak çok güzel. Burayı kurtardım. Şimdi ön dubalara bakıyorum. Ön dubayı da kurtardım. Sol dubayla sol aynan hizalanınca frenle dur. Süpersin. Bu da araba düzeldi demek. Direksiyonu 1,5 tur al. Şu an tekerlerini düzelt ki içeri düz girsin.
Evet.
Sal frenini. Rampa zaten. Çok küçük debriyajı oynat. Hiç gaz kullanmayacaksın parklarda. Debriyaj sana hem gaz hem fren görevi görecek. İkinci duba omuz hizanda duruyorsun. Daha gidemezsin, arkadaki dubalara çarparız. Şimdi çıkacağız. Komisyona parkın bitti dedim. Vitesi hemen bir al. Direkt alma. Önce boşu bul, ondan sonra al. Heh. Sağ sinyalini ver. Freni salma. Sağ sinyalini ver. Heh. Gevşet debriyajı. Sağ aynan ikinci dubaya yaklaştığı zaman duracaksın. Tamam mı? İlkin değil, ikincinin yanında duracaksın. Freni sal. Sağ dikiz aynan. Tamam. Şimdi tam sağ yap. Sağ yap. Şuradan çıkacağız sana. Sağ sinyalini ver. Sal freni. Rampa kalkışında bekliyorsun zaten. Çıkış hamlen sınırsız. Sağ ya da öndeki dubalara dokunacağını hissediyorsan durup hamle yaparsın. Bakıyorum, dubaları kurtardım. Burada durdum. Debriyaj, fren. Aradan çıkacaksın. 1,5 tur al direksiyonunu. Sol sinyalini ver. Omuz üstü bakış at. Kafanı çevir arkaya. Heh. Bu araba gittikten sonra sen de aradan çıkacaksın.
Gelen Tamam.
Haydi çıkalım.